Şimdi Türkiye'nin kredi notu Fitch Ratings tarafından yükseltildi fakat bu ne anlama geliyor? Halkın alım gücü giderek azalırken, sıkıntı yaşarken neden kredi notu yükseliyor? Bununla alakalı biraz insanların kafasında soru işareti olabilir. Fakat söyleyeyim en baştan, bu yapılan kredi notu artışı bilmem ne vesaire normal vatandaşla alakalı değil, sermayedarlarla alakalı, kredi verenlerle alakalı ve yabancı yatırımcıyla alakalı. Devamında sizlere bu süreçte halkım yoksa sermayedarların mı daha çok kazandığını ifade edeceğim. Yani kredi notu yükseliyor diye ekonominin ileri gittiğini zannetmek, geliştiğini zannetmek belki yapılacak en büyük yanlışlardan bir tanesi olabilir. Çünkü şu an siz zenginleştiğinizi mi hissediyorsunuz bu kredi notu artışı sebebiyle, yoksa alım gücünüzün düştüğünü mü hissediyorsunuz? Gün geçtikçe cebinizin boşaldığını mı hissediyorsunuz? Şimdi dünyada farklı derecelendirme kuruluşları vardır tabii. Fakat bunun ben normal vatandaşla çok alakası olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Buradaki konu ülkenin yatırım yapılabilir mi yoksa yapılamaz mı olduğuyla alakalı. Bu da <laughs> normal vatandaşla çok ilgili değil. Büyük şirketlerle alakalı, bankalarla alakalı. Kısacası yabancı sermayenin ülkeye girişiyle alakalı. Çünkü bu büyük firmalarda çalışan insanlar, bu departmanlarda çalışanlar raporları okuyorlar ve ona göre ülkeye yatırım yapılıp yapılmayacağıyla alakalı yorum yapıyorlar. Dediğim gibi Fitch Ratings kredi notunu B artıdan B B eksiye yükseltti. Şimdi böyle B artıdan B B eksi dendiği zaman millet şey zannediyor. Hani kredi notu düştü zannediyor ama tabloyu paylaşayım sizle. Burada Fitch Ratings farklı derecelendirme seviyeleriyle ülkeleri yatırım yapılabilir, yapılamaz, spekülatif vesaire bununla farklı gruplara ayırmış. Şimdi ben videonun başında da ifade ettim. Bu durum yabancı yatırımcılar için güven verici olabilir ama sokaktaki insan için, Türk vatandaşı için ne anlama geliyor? Kredi notu uluslararası yatırımcılar ve finansal çevreler için önemli bir gösterge. Bu kredi notu artışı ülkeye daha fazla yabancı yatırımcı çekmek ve sıcak para artışını sağlamak için yapılıyor. Bu tabii ekonomi yönetiminin uluslararası piyasalara olan borçlarını daha düşük faizle yeniden finanse etmesini sağlıyor. Sağlar. Ama bu yatırımcılar için mi yoksa halk için mi? Türkiye'de bildiğiniz üzere geçen açıklanan verilere göre gıda enflasyonu yüzde kırk dört olmuş yıllık. Dünyada da gıda enflasyonu yüzde bir azalmış. Yani bu farkı siz nasıl açıklayabilirsiniz? Bana sorarsanız bu iş bilmemezlikle açıklanabilir. Başka bir şey değil. Sadece verileri yorumlamak bile, hani TÜİK'in verilerini yorumlamak ya da bunları değerlendirmek ne kadar doğru? Hani manipüle edildiğini bir şekilde biliyoruz ama buradan bile baktığımız zaman biz ekonomi yönetiminin ne kadar sıkıntılı olduğunu anlayabiliyoruz. Tarım sektöründe uygulanan politikalar, çiftçiye yapılan desteğin yetersizliği, ithalata bağımlılık fiyatların sürekli artmasına sebep oluyor. Yani hükümet ise bununla uğraşmak yerine sermayedarları memnun etmeye çalışıyor bence. Dışarıdan bakıldığında tamam kredi notu yükselmiş, güzel bir makroekonomik veri vesaire ama Halkın alım gücü sürekli düşüyor. Buna ne yapacaksınız? İnsanlar markete gittiği zaman ya benim arkadaş kredi notum ne olmuş vesaire gibi bir şey demiyor ki. Hani haberi bile yok adamın. Adam gidiyor A yüz bire, Şok'a, BİM'e bilmem ne, bakıyor fiyatlara. Ulan bugün de fiyat artmış. Sıçayım böyle işin içine deyip sinirli bir şekilde evine dönüyor. Hükümetin ekonomi politikasındaki sıkıntılarını çözmesi için Mehmet Şimşek'e başvuruldu. Tabii biliyorsunuz eski Maliye Bakanı. Bu ekonomi politikalarını farklı kısa vadeli çözümlerle sürdürmeye çalışıyor, toparlamaya çalışıyorlar. Fakat yani ne kadar işe yarıyor görüyoruz. Yani ülkeye sıcak para çekmek için yabancı yatırımcıya yönelik adımlar atılıyor. Fakat uzun vadede ben refah sağlayıcı bir şey göremiyorum. Bu politikalarla da halkın uzun vadede daha iyi bir duruma gelmesi zor. Çünkü yapılan şeyler kalıcı değil ve şu an halkın cebine yansıyan hiçbir şey yok. Şimşek ve hükümetin ekonomi yönetimi ilerleyen yıllarda da pek iyi anılmayacak. Yani bundan bir on sene sonra belgesellerde falan görürüz büyük ihtimal. Kredi notu yükselirken halk fakirleşiyor. Tarihe de böyle geçer. Yani şu anki ekonomik durumun kötüye gitmesi aslında yani gelecekte daha iyi olacağı anlamına gelmiyor yap alınan tedbirlerle. Şöyle, hükümetin aldığı kısa vadeli tedbirler ekonomide sürdürülebilir bir büyüme bence sağlamıyor. Yani kısa vadeli sermaye girişleri gördüğünüz üzere enflasyonu düşürmüyor, işsizliği çözmüyor, alım gücünü arttırmıyor, üretimi desteklemiyor, tarımsal üretimi desteklemiyor, hayvancılıkta problem var. Bu mevcut şartlar daha da devam ederse halkın alım gücü düşmeye devam edecek. Her şeyin maliyeti artacak, işsizlik oranları yükselecek. Dışarıdan alınan sermaye nereye kadar hocam? Yani bu içerideki sorunları çözmeye yetmeyecek çünkü Türkiye sıcak paraya doymayan bir ülke. Yani kendiniz yüksek teknoloji vesaire üretip ihraç etmediğiniz sürece böyle devam eder bu. Bu da anlık olacak iş değil yani. Eğitim politikanız düzgün olacak, bilim ve teknolojiye önem vereceksiniz. Daha sonra yüksek teknoloji üretip bunu ihraç edeceksiniz ve ülkenize döviz girecek. Yani bunun yöntemi budur aslında. Şimdi normalde hepimiz pazara, markete vesaire gidiyoruz ve fiyatların nasıl arttığını hepimiz görüyoruz. Maaşlarımız eriyor enflasyona karşı, işte altı aylık bir senelik zam yapılıyor ama yine yetmiyor. Bunun temel nedeni de enflasyonun bu ekonomi politikalarıyla kontrol edilememesi. Yani burada biz hükümetin şu an enflasyonla mücadelede başarısız olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Çünkü bu enflasyon artık günlük hayatın her tarafında hissedilmeye başlandı. Arkadaşların birbiriyle arasında yaptığı konuşma içerisinde dahi, yani üç kelimeden biri ekonomik sorun, işsizlik vesaire. Sadece sorunlar konuşuluyor. Benim çevremde de aynı şekilde. Şimdi ekonomi yönetiminin yabancı sermayeyi ön planda tuttuğuyla alakalı hemfikiriz. Fakat tamam, bu yabancı sermaye geldi diyelim. Geldiği zaman neye harcanacak? Reel sektöre mi harcanacak, üretime mi harcanacak, yoksa finansal spekülatif işler için mi kullanılacak? Kredi swap mevzularını biliyoruz, hatırlıyoruz. Önemli olan ve sormamız gereken soru şu: bu sermaye girişleri gerçekten halkın refahını artıracak mı, yoksa hükümet kendini ayakta tutmaya mı çalışıyor? <laughs> Bence cevabı hepimiz biliyoruz. Yani bunları söylerken bile üzülüyorum, utanıyorum. Yani asgari ücretle çalışmaya, geçinmeye çalışan milyonlarca insan var. Bu insanlar için Fitch kredi notunu yükseltmiş, işte hiçbir, hiçbir şey ifade etmiyor. Aldıkları maaş her geçen gün eriyor. Millet kredi kartlarına takla attırıyor.
Memleketin neredeyse yarısı slot batağına, kumara bulaşmış. Herkes kısa yoldan zengin olmaya çalışıyor. Kiradan falan bahsetmiyorum bile. Yani büyük şehirlerde kiralar almış başını gidiyor. İnsanlar nasıl geçiniyor ben anlamakta zorluk çekiyorum. Nasıl insanlar yaşamını idame ettiriyor. Böyle bir durumda da yok sıcak para girmiş, yok sıcak para çıkmış, kimsenin umurunda değil. Biliyoruz hükümet enflasyonu düşürmek için kemer sıkma politikaları uyguluyor. Fakat bu kemer sıkma politikası kime yansıyor? Bu yine zengin sermayedarlarla alakalı bir durum değil. Kamu harcamaları kısılıyor. Sizin vergi oranlarınız artırılıyor. Kamu hizmetlerinin sınırlandırılması anlamına geliyor kemer sıkma dediğiniz şey. Yani aslında bu yabancı yatırımcıya, yabancı sermayeye önerilen yüksek faiz ve caziplik sizin vergileriniz ve sizin emeğiniz üzerinden sağlanıyor. Bu ekonomik sıkıntılar ne yaratır? Bir kere toplumun hükümete olan, devlete olan güvenini azaltır. Toplumdaki bireylerin birbirine olan güvenini azaltır. Halk ekonominin geleceğinden emin değil, gençler ülkenin geleceğinden emin değil. O kadar çalışıyorsunuz, üniversite okuyorsunuz, aldığınız maaş belli, yani üç kuruş para, bununla geçinmeniz mümkün değil. Kısacası toplumda ekonomik güvensizlik arttıkça, geleceğe bakış daha karamsar bir hale geldikçe sosyal huzursuzluk da artar ve insanlar geleceklerine dair büyük kaygılar taşımaya başlar. Kısacası iyi şeyler olmaz. Bu aralar biliyorum güzel şeyler konuşmuyorum ama dediğim gibi yani umudu kaybetmek değil, ben şu an sadece gündemi anlatıyorum. Şu an gündem problemli, ekonomik olarak sıkıntılar mevcut, toplumsal olarak sıkıntılar mevcut. Yorumlara ne düşündüğünüzü ifade ederseniz daha net tartışabiliriz. Bir diğerki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.